1547 ile 1548 yılları arasında Mihrimah Sultan tarafından Mimar Sinan'a yaptırılan bu cami, Büyük Usta'nın İstanbul'daki 3. Üsküdar'daki ise ilk yapısıdır. Mimar Sinan aşkını sanatına dökmek ister ve karşımıza iki eserle çıkar. Edirne Kapı'daki ve Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camileri. Özellikleri ise iki caminin de aynı anda görülebildiği bir konumdan gece ve gündüzün eşit olduğu 21 Mart'ta, yani Mihrimah Sultan'ın doğum gününde Edirne Kapı Camii'nin tek minaresi ardından güneş batarken Üsküdar Camii'nin ardından ise ay doğar. Avlu içerisinde Sadrazam Ethem Paşa, Kaptan Derya Sinan Paşa, Rüstem Paşa'nın bir başka eşinden olan oğlu Osman Bey'in mezarları bulunmaktadır. Külliyenin 16 odadan oluşan ve günümüzde sağlık merkezi olarak kullanılan medresesi hala ayaktadır. Fakat 1772 yılında çıkan yangından sonra taphane, han ve imarathanenin kalıntıları tamamıyla silinmiştir. Caminin avluya bakan kısmında bulunan güneş saati türünün en mükemmel örneklerinden biridir. Caminin ana giriş kapısı kemik, fildişi ve abanoz ile kakmalıdır. Üst kısmının aynasında kelime-i tevhid yazmakta olup mutlaka görülmesi gereken bir el sanat ürünüdür. 10 metre çapındaki oldukça büyük bir kubbeyle örtülü olan cami, ayrıca kıble tarafından ve iki yanından yarım kubbelerle desteklenmiş, kıble tarafındaki yarım kubbenin iki yanına da birer kubbecik yapılmıştır. Vaaz kürsüsü kakmacılık sanatının güzel bir örneğini teşkil etmektedir. Mihrap Marmara mermerinden imal edilmiştir ve oldukça sadedir. Minber ise som mermerden imal edilmiş olup külah kısmı ahşaptır. Birbirinden şık geometrik şekillerle süslenmiştir. Kırmızı renkteki ince somaki mermerden sütunların üzerinde yer alan külah kısmı ise görülmeye değerdir. Tek şerefeli iki adet minaresi bulunan caminin ayrıca avlusunda 20 köşeli mermer bir şadırvan, deniz tarafında bir çeşmesi bulunmaktadır. 5 asırdır sağlamlığını koruyan cami, Üsküdar'ın simgeleri arasında yer almaktadır.